Normalde bu kadar beklememem lazım şeyde. Yemi attıktan sonra ama uy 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 maşallah maşallah. Hop haydi oğlum. Allah be. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Karaduman Vlog kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çok şükür biz iyi olmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz geçen videoda da anlattım. Çok uzatmadan başımızdan bir işler geçti. Çok şükür onu şu anda etkisini atlatmaya çalışıyoruz. Yapacak bir şey yok. Hayat bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğenip yorum yapıp paylaşırsanız beni çok memnun edersiniz. Umarım geçen videomu çok beğenmişsinizdir. Bu videoyu da beğeneceğinize inanıyorum. Haydi o zaman videoya geçiyoruz arkadaşlar. Videoda görüşmek üzere. Haydi bakalım.
Şimdi melanurları önüme topladım. Videoyu kısa tutmak adına e, öncesinde biraz topladım, beriye yaklaştırdım melanurları. Şimdi bisküvitle hemen önüme atıyorum. Burçak bisküviyle de balıkları yakalamaya çalışacağım. Hadi o zaman videoya geçelim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz, şu anda beni izliyorsanız da abone olup beğenip yorum yapıp paylaşırsanız beni çok memnun edersiniz. Hadi o zaman ava geçiyoruz. Çok konuşmayalım yine. Merhaba. Nasılsın?
Takip ediyorum seni.
Sağ ol.
Bakmaya geldim.
He?
Vallahi bakmaya geldim.
Tamam, gel otur böyle.
Bak balığı dağıtmaya, dağıtmayayım diye buyurun.
Hayır hayır, yanıma gel, sıkıntı yok. Ama videoda görükürsen bir şey olmaz değil mi?
Yok yok.
Tamam gel.
Seni takip ediyorum ben ya.
Gel reisim gel.
Eyvallah.
Bizi videoda neyse gerçekte de öyleyiz. Kafana yorma. Sadece balıklar gözüküyor. Şuradan gel şöyle. Gel reis bak. Şöyle otur. Evet. İsim neydi?
Evet.
Ben de Ahmet, memnun oldum. Şöyle önüne atıyoruz. Biraz dağılmış da videoya konuşacağım diye şey yaptım. Bunu buna böyle topluyoruz.
Bu şekilde güzel oldu.
Allah razı olsun. Bak oynamaya başladı. Ama ha, ama e, yem ileriye giderse balık da gider.
Evet.
O yüzden şöyle şuraya atıyorum ben. Ha, buraya atıyorum, burada ıslanıyor. Buradan oraya gidiyor. Tamam, balık buraya beriye doğru gelecek şimdi. Bak şimdi bir deneme yapacağız. Biraz büyük atacağım. Bak şimdi. Yemi takip ediyorum bak şimdi ben gözümle. Hah, bak balıklar geldi. Şimdi bu yem biraz geç düşer. Burada benim şu an var. Bak. Biraz düşüyor.
Senin şeyleri hep uyguluyorum ha.
Allah razı olsun.
Ona göre malzeme getirdim. Uçak getirdim, kullanmak
Tamam. Zaten ben var ya, insanlar insanlar çok masraf etmesin diye bu uçağı şey yaptık.
Bugün denemeye geldim. Ee,
Bak şimdi abi. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım Allah. Artık. Artık ağzına düşsün boğazına. Hop.
hop.
Aha.
Oh be.
<laughs> Allah.
Oh gitti.
<laughs> Mehmet düştü.
Burada burada.
Sıkıntı yok. Sağlam yere düştüyse sıkıntı yok.
Alalım mı? Alalım mı?
Arkadaşlar balığı aldık Mehmet'in şansına.
Vay kardeşim be. Vallahi aldık be.
Sabahtan sabahtan beri var ya, bisküvit biraz yumuşamış. Evet. Aman kardeşim şuraya atalım.
Nereye?
Şunun için atalım.
Ovaya mı?
Ha. Köy sandığı.
Köy sandığı değil mi?
Aynen köy sandığı.
Ben yavaştan hocam kaçıyorum o zaman.
Tamam Mehmet'im.
Sana kolay gelsin. Ben de şu arkaya gideyim dağıtmayayım.
Sağ ol baba. Tamam hadi sana da rast gelsin.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ara sıra bak. Balık gelmez gibi olursa tamam mı? Ara sıra şöyle önüne atıver. Balığı yani sürekli önünde tut balığı.
Tamam, tamam.
Tamam.
Bir deneyim olmazsa tutamazsam yanına gelirim ben.
Hadi bakalım. Sıkıntı yok.
<coughs> Arkadaşlar balıklar biraz dağıldı. Bisküvitim şeymiş böyle, belki sesim al, almamıştır diyerekten biraz şimdi anlatayım dedim. Bisküvit e, biraz yumuşamış ama hemen ağzını açınca havanın etkisiyle nemini aldı. Yine gevredi. Yani burçak bisküvi böyle kıtır kıtır olması lazım ki taktığınız zaman hemen yem düşmemesi lazım. Hemen ben biraz şu balıkları bir toplayayım, biraz dağıldılar. Zaten dalga da var arkadaşlar. Yani yem dağıldığı için balık biraz açığa gidiyor. O yüzden balıkları toplayayım. Videoyu hep size boşuna uzatmayayım. Balıkları şöyle seri bir şekilde yakalamaya başladığımızda tekrar açacağım. Hadi bakalım. Balıkları topladım. Şimdi tekrardan balık yakalamaya devam ediyoruz. üç tane yakaladım kovaya. Sonra <laughs> bazı arkadaşlar özelden yazıyor. Sen balıkları dışarıdan toplayıp getiriyorsun, koyuyorsun. Bize mi izletiyorsun diyorlar.
Ben şahitim, ben şahitim.
Ha, isim neydi abi?
İsmim Şefik.
Şefik abim de geldi. Şimdi bak o gördü yani iki üç tane yakaladım. Yani bizde yalan dolan olmaz arkadaşlar. Kesinlikle öyle bir ha, aklınıza bir şey gelmesin.
Ben şahitim.
Ben sadece size videoyu uzun tutmamak için balıkları topladım. Denemelik üç tane de yakaladık. Şimdi devam ediyoruz. Hadi o zaman. Abone değilseniz kanalıma abone olup beğenip yorum yapıp WhatsApp'tan, Facebook'tan bu videomuzu paylaşırsanız da beni çok memnun edersiniz. Hadi videoya geçiyoruz. <coughs> Evet, böyle görüntüyü alıyorsunuzdur. Attım ağzına. Haydi bakalım.
İsmim boğazına diyor ha.
Aynen düştüm boğazına. Hop hop. Hadi be, kaçtı Şefik abi ya.
Hayırlısı olsun.
Vallahi kaçtı. Nereye gitti bu? Aha, misineyden kopardın he. Hayır.
Sabahleyin, sabahleyin bir de rüzgar çoktu.
Evet.
İnneyi, inneyi getiremiyorsun.
Evet. Ya ben şey yapacaktım Şefik abi. Sabahleyin her şeyimi ayarladım. Yakala pişir yapacaktım. Tamam, balıkları yakalayıp burada pişirecektim. Motora, motora.
He, geçen bir arkadaş, iş arkadaşınla beraber yapmıştın.
Heh, aynen, aynen.
Heh.
Ee, motor arızalanınca saati geçirmiş olduk.
Evet.
Ondan bakalım.
Hayırlısı olsun inşallah.
İnşallah. Haydi bakalım.
Ya yanlış falan diyorlar. Bir sürü aradım bulamadım.
Ya
Nereye var desem diyor ki abi Antalya'dan geliyor. Nedir şey e, çıkmıyor diyorlar. Şu anda deniz havalar bozuk olduğu için.
Şefik abi ben zaten var ya, yanlış bulamayan arkadaşlara örnek olsun diye bu videoları çekiyorum. Hani bisküvitle yapıyoruz. Hem maliyeti düşürüyoruz. Biliyorsun yanlış biraz daha pahalı.
Evet.
Hem bisküvitle daha kolay yakalanıyor.
Ya ben biraz bu işlerde ilk defa melanur yakalayacağım eğer yakalayabilirsem.
İnşallah, inşallah yakalar.
İnşallah. Ya o şeyle falan şu birinci tünelin orada falan geçen sene o tesadüfen üçlü kancayla yakaladım ama şeyin boyunca mı yapıyorsun usta?
He?
Misinayı?
Misinayı kamışıma göre ayarlıyorum da kamışı çok uzun tutmuyorum ben.
Ha, benimki çok uzun ya, nasıl yapacağız? Çıkarmak mı lazım biraz? Çıkarsam ne olur? Arkasını çıkarayım. Yok, hiçbir şey olmaz değil mi?
Benim de burçak bisküvi biraz nemlenmiş. Balıklar kurukan daha düşüyor.
He. Ya bıçak benim hiç, hiç almadım. Geçen seneden öyle eve almış çocuklar, o da yememişler. Bir senedir bekliyor, atmadım dedim balığa gidersem götürürüm ben bunu diye.
Evet.
Ama o da dediğin gibi tutmuyor.
Hop! Haydi oğlum. Allah be. Arkadaşlar umarım sesim geliyordur size. Yakalamaya devam. Alo. Yeah. Oh. Kameraya el sallayın. Hop! Allah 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 Allah. Ey maşallah be ya. Derya kuzusu. Derya kuzusu bu, derya kuzusu. Olay bu arkadaşlar. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar.
İnşallah maşallah ben mi?
İnşallah Şefik abi hadi sen de yakalarsın.
İnşallah benim zor benim ya. Tüylerim durmuyor ki.
He?
Tüyler durmuyor.
Şey yapma, yemleme yapma. Zaten balık önümüzde. Çok yemlersek balığı kaçırırız. Haydi bakalım. Hop! Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Kamerayı da düşürecek şimdi oradan. Dur. Dur oğlum.
Evet. Oo, oo, dur dur dur. Allah'ım Allah. Allah. Evet.
Parça kafası.
Koçum be. İşte olay bu, maşallah ya, maşallah maşallah. Evet arkadaşlar, biraz da kafaya takacağım kamerayı. Daha yakından görmenizi istiyorum yakaladığım balıkları. Evet arkadaşlar, biraz da böyle yakından çekeyim dedim. Bu hafta bir değişiklik yaptık. Hem yakından hem uzaktan. Haydi bakalım. Çok dalga var arkadaşlar. Normalde bu kadar beklememem lazım şeyde. Yemi attıktan sonra ama uy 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 maşallah maşallah. Hey maşallah. Oy. <laughs> Olay bu. Olay bu. Evet. Arkadaşlar görüyor musunuz balıkları? Durum bu. Hani sadece iki tanesini, üç tanesini videoyu kısa tutmak için biraz öncesinde yakaladık. Evet.
Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ağzından kaçtı. Ağzından kaçtı. Şöyle takıyorum arkadaşlar göresiniz diye. Şuraya tutturuyoruz ortasına. Şöyle hafiften üzerinden basıyoruz. Çok sıkıştırırsanız bisküvit hemen dağılıyor. Bugün benimkiler zaten hemen dağılmaya müsait. Aha, dağıldı bile. Nereye gitti? Taşa çarptı. Heh. Taşa çarptı, dağıldı. Yemimizin büyüklüğü bu arkadaşlar. Şöyle gösteriyor. Heh. Şöyle hafiften çok heh. Çok bastırmıyoruz. Şöyle atıyoruz arkadaşlar ileriye. Atmaya gerek yok. Köpüğün içine sallıyorum. Hop! Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Ey maşallah be, oynuyor oynuyor. Dur dur. Dur bakalım dur. <laughs> Durum bu. Durum bu arkadaşlarım. Çok uzun sürdü ya. Nereye gitti sürü? Nazar attık kendimize. Nazar attık nazar. Vah! Abi ne yaptın ya? Balık toplansın diye yemi biraz büyük takmaya başlamıştım. Uyanıklar. Demek ki oradalar. O zaman biz de böyle yemi küçük takacağız. Bana blöf yapıyorlar. Evet. Balıklar bana blöf yapıyor. Yemi büyük takmamı bekliyorlar. Uyanıklar sizi. Hadi bakalım. Hadi bir de buna atlayın. Sizi blöfçüler sizi. Atla atla. Bak küçük taktım ya. Nazlanarak geliyorlar. Ulan vay da siz de beni çözmüşsünüz ha. Beni çözmüşsünüz arkadaş. Vay ya. Nereye gitti bu? Balıktayken telefon çalmasını hiç sevmiyorum. Şu an telefonum çalıyor. Muhtemelen bizimkinler arıyor. Saate de bakmadım bu arada. beşte bankadan çıkacak. Onları alacağım. Yani avı her an sonlandırabilirim arkadaşlar.
Hop! Haydi oğlum işte. Seni blöfçü seni. Yemi büyük takınca geliyorsunuz. Küçük takınca nazlanarak geliyorsunuz. Blöfçüler sizi. Anam anam. Oy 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 oy. Amcam dur. Anam. Telefona bir bakayım ben gelen arkadaşlar. Ne yapayım bir? İğnene bakacağım da.
Hadi.
İğnede mi hata var, bizde mi hata var?
Yok yok yok. Bilmem.
İkisine bu mu?
Nereye gitti ya? Ha, yok. O değil, değil, o değil.
Ha amca burada dur. Bir saniye. Şeyin içine girmiş. Ha sen bunu çıkaracak mısın, takmaya mı çalışıyorsun?
Şunu takacağım, şunu takacağım. Şu iğneyi tekrar bağlayayım ya. Şimdi gelmez oradan çünkü.
Bakabilir miyim iğneye bir? İğneni büyüt. Ben de senin gibiydim, böyle küçük iğne takıyordum.
Küçük mü o iğne?
Tabi tabi eski videolarımda var. Çok balık kaçırdım. Büyük. Bunu biraz daha büyüt.
He.
Yani kısalık iyi. Ağız var ya, biraz daha geniş olsun. Balığın ağzı büyük zaten. Bu çok küçük. Ağzından çıkar.
Peki senden bir şey rica edebilir miyim?
Estağfurullah.
Bana şunun boyunca bir misine verebilir misin?
Misinem de var, iğnem de var. İğne de vereyim.
Hı. Vallahi bir tane bağlayıp verirsen beni memnun edersin.
Bağlama, bağlamayı sen bilmiyor musun?
Bağlarım, bağlarım.
Tamam. Tamam. Çünkü e, bankadan da arıyorlar. Birazdan e, biraz yakalayıp gideceğim ben de.
Tamam.
Ben sana iğne de vereyim. Misine de vereyim. Bak iğnemiz bu. Heh. Biri şu. Yok. Tamam neyse onu onu da kullanabilirsin de. Onu kullanma ya. Onu kullanma, o şey. O küçük. Onu sen şu kutunun içine at buraya. O benim önceki küçük iğne. Şimdi
Ya bunu aldıktan sonra da kaçma.
dur ben sana birkaç tane daha vereyim.
Yok zahmet etme ya.
Heh.
Eyvallah.
Ha, misine de vereyim.
Yalnız bana bir şunun boyunca bir misina vereceksin. sıfır yirmi bir mi dedin?
Ben sana misineyi, he, misineyi vereyim. Sen kendin kafana göre ayarla.
Yok bağlarım, bağlarım.
Tamam. Tamam. Hemen onu da halledelim. Şöyle.
Kısa geldi, yapıyorum, alamıyorum.
Tamam.
Kısa geliyor. Şeyin dibine geçiyor.
Hemen hallediyorum amca. Ee, şimdi bunu koyalım. Heh, misinem bu. Ee, bunu...
Tamam ben sana vereyim.
Şurada iğne var da takılabilir. Açarken ona göre aç işte.
İğneyi mi açayım?
Ha, önce iğneyi aç, sonra misineyi açmaya çalış. Çünkü yoksa iğne açılmaz. Ha, ondan bağla. İstediğin kadar bağla.
Önceleri benim iğne de küçüktü arkadaşlar. Çok balık kaçırıyorduk. O yüzden iğneyi büyüttüm. Şu anda rahatız o konuda. Hatta biraz daha büyütebiliriz ilerleyen yaza doğru. Çünkü bu iğneler de yetmeyecek. Oh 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 oh, dur dur. Çok panik yapma. Balık kardeşim. Durum bu. Şöyle Alanya manzarasında. Oha, bunu yutmuş ya. Bak iğne, iğneyi yutmuş bu. İğneyi, iğneyi. Evet, olay bu. Köy sandığımıza atıyoruz. Haydi attım ağzına. Girsin boğazına. Hop, ah, ağzından kaçtı bak. Biz de kaçırıyoruz işte. Demek ki bu iğneyi de biraz daha büyüteceğiz. Oho, ağzından çıkmış arkadaşlar, bak yem böyle. Bakalım inşallah güzel balıklar yakalar. Oh, aa, oho. Teşekkür ederim, beni hiç uğraştırmadın. La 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 la. Abi var ya, resmen şu denizin içine düşecek balıklar ya. <laughs> Oo, bak bu da kaçıyormuş neredeyse. Neredeyse bu da hemen kaçmaya meyilli. Sen de gir köy sandığına. Bir de arkadaşlar, şimdi bu burçağın şöyle bir handikapı var, onu da söyleyeyim. Suya attınız, ilk attığınız anda balıklar vurdu vurdu. Vurmadıysa biraz beklediği zaman aşağıya doğru batıyor, suyun altına batıyor. Suyun altına battığı için de yani melanur genelde suyun üstündeyken vuruyor yeme. Batan yemlere de küçük balıklar toplaşıyorlar. O yüzden e, attınız şöyle, aldı aldı, almadı zaten şey, ne onun adı, yemi gözünüzle takip edin. Suyun altına batmaya başladıysa o yemden hayır görmeyin yani. O yemden hayır görmeyin. Lord. Suyun üstündeyken vuruyor çünkü melanur. Of. Sen de gir bakalım suyu sandığına.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Abi şuna bak, maşallah deyin arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel boy.
Evet, harika.
Amcacım at sen hemen bunu düşmesin.
Eyvallah.
Bak iğnenin faydası. Evet arkadaşlar, avımızı sonlandırdım. Ee, hava bozdu. Birazdan yağmur geliyor. Hafiften çilenecek gibi duruyor. Deniz de zaten çok dalgalanmıştı. Balığı avımızı sonlandıralım dedim. Şöyle balığımızı da sizlere göstereyim arkadaşlar. Umarım görüntümüz şöyle iyidir. Heh. Arkadaşlar şöyle gösteriyorum balıkları. Olay bu. Şuraya dökelim şöyle. Evet. Bugünkü avımız bunlar arkadaşlar. Dur şöyle göstereyim size. Görmüş olduğunuz gibi melanurlarımız bunlar. Evet. Yeter. Allah bereket versin. Rabbim olmayanlara da daha çoğunu, daha iyilerini nasip etsin inşallah. Şöyle paşalara baksana, paşalara maşallah maşallah. Evet. Bayağı bir balık oldu. <laughs> Şöyle denizi de göstereyim. Çok bozdu arkadaşlar. Yani durum bu. Hala <laughs> balıklarda canlı olanlar var arkadaşlar. Arkadaşlar e, Instagram hesabım da var. E, orada istediğiniz her soruyu sorabilirsiniz. Mesaj atıp direkt D M'den atarsanız e, takım bilgisini, markayı, her şeyi orada size zaten veririm. Mera bilgisi de veririz. Sıkıntı yok. Mera zaten gizlemiyorum. Yani bugün güzel bir av oldu, keyifli. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, beğenip yorum yaparsanız YouTube algoritması bu şekilde işliyor. Daha çok kitleye ulaşmamız için abone olup beğenip yorum yapıp WhatsApp'tan, Facebook'tan, Instagram'dan durumlarda videomuzun linkini paylaşırsanız beni gerçekten çok memnun edersiniz. Balıkta kalın, doğada kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hadi Allah'a emanet olun.